Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5 tane bacak kısmında sıramız vardı. Onu ördük ve geldik. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6 ilmek siyah ördük. Sağ tarafımızdaki ipi aldık. Şimdi ayak kısmını yapıyoruz. 5 ilmek beyaz. 3, 4 ve 5. Ortada bir ilmek düzümüz var, siyahımız. Sol beyazımızı aldık. 5 ilmek beyaz örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Sol taraftaki siyah ipimizi aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmek siyah. 7 ilmek siyahı örüyoruz. Tekrar sol taraftaki beyazı aldık. 3, 4, 5. Ortadaki siyahı aldık. Bir ilmek siyah. Sağ taraftaki beyaz ipimizi aldık. 2, 3, 4, 5. Sağ taraftaki siyah ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek siyah. Şimdi 5 ilmek olacak. 2, 3, 4 ve 5. Bu tarafa doğru, sağ tarafa doğru ayak uzuyor. 2, 4, 6 ilmek beyaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek beyaz. Ortadaki bir ilmek siyah. Sol taraftaki beyazı alıp 6 ilmek beyaz. 5 ve 6. Sol taraftaki ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmek siyahı örüyoruz. 6 ilmek beyaz. 3, 4, 5 ve 6. Bir ilmek siyah. Sağ ipimizi alıp beyazı, 6 ilmek beyaz. Sağ tarafımızdaki siyahı alıp 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 4 ilmek siyah. 2, 3 ve 4. 4 ilmek son beyazımız. 4 ilmek beyaz. 3, 4. Orta ipimizdeki siyahı alıp bir siyah, 2 beyaz, ortadaki düz giden siyah bir ilmek, sol taraftaki beyaz alıp 2 ilmek beyaz, tekrar ortadaki siyahı alıp bir ilmek siyah, sol tarafımızdaki beyaz ipi alıp 2 3 4 ilmek beyaz, sol taraftaki siyahımızı alıp 2 3 4 ve 5 ilmek siyah. 5 ilmek siyahımızı ördük. 4 ilmek beyaz, ortadaki siyahımızı alıp bir siyah, 2 beyaz, bir siyah, sağ tarafımızdaki beyaz alıyoruz. 2 beyaz, bir siyah, 4 beyaz. Sağ tarafımızdaki siyahı alıp örneğimiz bitmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi arka tarafında gördüğümüz ipleri kesiyoruz. Bu iplerimizin işleri şu anda bitti. Bir tek ördüğümüz sağ taraftaki siyah ipi bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, iplerimizi kestik. 7 sıra siyah örüyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. 24 ilmekle başlamıştık çetiğimize. 24 ilmekle kapatacağız 7 sıra sonra. Eksiltme ya da fazlalık yok. Başladığımız ilmekle devam edip sonunda bitiriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu 7 sıra olacak. Bir sırasını yaptık. 6 sıra örüp hep beraber gelelim.
Evet arkadaşlar, 7 sıra ben ördüm ve şu anda 2 4 2 4 6 7 oldu. Bir tane bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Ben diğer iplerimi bağlattırdım. Son olan iplerimizi de hep beraber bağlattıralım arkasında. Altını yapana kadar yapın ki iplerimiz çok olduğu için çıkmaz ama siz yine de garantiye alın. Kötü durmasın. Şimdi orta kısmını yapacağız. Bundan sonra da böyle bir örnek geliyor arkadaşlar. Şu anda yarım. Devam edip bitirip sizlerle bunu da paylaşacağım hep beraber. Şimdi orta kısmına başlıyoruz. Orta kısmın tam ortasından 5 bir taraftan 5 bir taraftan 10 tane ilmek alacağız. Tam ortasını bulalım. Evet. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5 tığımızı normal bir tığla, kalın tığla yapıyorum ben. Bir tane yapalım çıkmasın. 10 tane ilmek alıyoruz aralarından. 2, 3, 4, şu ipi de arkadan bağlattıralım, arada kalsın. 5, tam ortası. Şu gördüğünüz ilmek 5 bir tarafından, 5 diğer taraftan. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. İlmekler az olduğu için tığla yapabilirsiniz ama diğer taraflarını normal tığla yapamazsınız. Ancak bu gördüğünüz şişli oluyor. Özel şişi. 9 ilmeği örüyoruz. 10 ilmeği ördük. Hemen bir yanından tığımızı batırıyoruz. İlmeğimizi çıkartıyoruz. Bir ilmek alıyoruz. Buradan bu 10 tane ilmeği devam ediyoruz. 2, 4, 6, 8, 9, bir de şeyde tığda var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen bu battığımızın bir yanı. Gördüğünüz gibi battığımızın bir yanından alıp ikisini bir bitiriyoruz. Diğerlerini normal örüyoruz. Sürekli bu ilmekleri sayarsanız sizin için iyi olur. Bazen dalgınlığa gelip azalabiliyor, eksiltebiliyorsunuz. Onun için aldık, bir ilmek bitirdik. Bir ilmek, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, aralarını aldım. 5, 6, 7, 8, 9, bir burada var 10. 10 ilmek aldı mı? Sıradaki yerden alıyoruz. Buradan aldık. Şimdi buradan alıyoruz. İşlem bu kadar. Aldık. İkisini bitirdik. Diğerlerini tek çekiyoruz. Kalın tığ olsun, numara fark etmiyor. Sizin eliniz nasıl alışıksa öyle yaparsınız. Sıradakinden hep. Aynı yere batmayın. Bir öncekine de batmayın. Yani iki sıra öncekine de almayın. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kenardaki belli oluyor. 10. Hemen bir yanına. Buraya batmıştık. Şimdi bir yanına batıyoruz. Şişimizden çıkardık. Tığımızdan hemen bir yanına batıyoruz. İlmeği oradan çıkartıyoruz. Bir ilmek aldık. Sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sürekli sayarsanız sizin için daha iyi olur. Battığımıza değil bir yandakına batıyoruz. Battık, çıkardık ilmeği. İkisini bir bitiriyoruz. Bu ilmeklerin bitmesi gerekiyor uzaması için.
10 ilmek ördük. Tığımızı çıkardık. Hemen yanına battık. İlmeğimizi oradan çıkartıyoruz. Bir ilmek örüyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hemen bir yanına tığımızı çıkardık. Bir ilmek aldık. İkisini bitirdik. Toplanmaya başladı. Belli oluyor. Bir ilmek alıyoruz. Bir ilmek ördük. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hemen bir yandakinden oradan bir ilmek çıkardık. İkisini aldık ve örüyoruz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Topuk kısmına gelene kadar örelim. Topuk kısmında herhangi bir işlem yok. Gördüğünüz gibi böyle devam ediyor. Örneğimiz gayet de güzel oldu. Yapacak olanlara şimdilik kolay gelsin. Şu arka kısmını topuk kısmına gelene kadar örelim. Topuktan sonra burada bir işlem var. Arka kısmını örürken. Şurada isterseniz diğerini de göstereyim. Şurada eksiltmelerimiz var. Topuk kısmı gayet normal bir şekilde geliyoruz. İlmeklerimizi alıyoruz ama yine gösteririm yani. Ama burada eksiltmelerimiz var. Burasının iyi oturması için. Şurası biraz yüksek, şurası doğru, bilek kısmına doğru inceldiği için eğer bitirmezseniz burası arkası, affedersiniz, çok tuhaf ve güzel durmuyor. Onun için şu arka kısmını illa bitirmemiz gerekiyor. Eksiltmemiz gerekiyor. İlmeklerimizi eksilteceğiz. Daha sonra oyamızı yapacağız ve bitirmiş olacağız. Bunun için önce örerek topuk kısmına kadar gelelim. Nasıl olduğunu size göstermiştim. İsterseniz bir sıra daha gidelim.
Çünkü videomuz yetmez. Son bir video daha yapıp bitireceğiz. 3 4 5 6 7 8 9 10. Buradan bir ilmek alıyoruz yandakinden. İkisini bir alıp bitiriyoruz. İşlem bu kadar. Topuk kısmına kadar gelelim. Son videoyla beraber olup bitirelim. Gayet güzel, muntazam oluyor. Gördüğünüz gibi. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni takip etmeyi, beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.